Herkese merhabalar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Sabahki bölümde söylediğim gibi bu bölümde iki tane paketimiz var. Bir tanesi seksen üç artı on, diğeri de ikon anları paketi. İkon anlarını konsey yapmayı düşünüyorum. Ülkeleri not aldım, tek tek bakacağımız ülkeler hazır. Umarım güzel bir şey çıkar. Umarım iyi bir atak oyuncusu çıkar. Böyle beş skill falan. Bakalım, videoya geçelim. Evet, belki sekiz içeriğini de bekleyebiliriz. Saat şu anda yedi buçuk zaten. Büyük bir ihtimal bu e, Summer Stars'ın ikinci takımından garanti oyuncu veren bir S B C gelecek. Birincisi vardı zaten. E, ikincisi büyük bir ihtimal gelecektir. Onun dışında zaten herhangi bir şey değişmedi. Biz şimdi seksen üç artı onu açalım. Ama ondan önce şu şeye baksaydık ya. Oyuncular neler? Hangi oyuncular var? Oyuncular burada. Neymar, Lukaku, Kane, Jordi Alba, Chiellini, Gomez, Sterling. İyi oyuncular var. Yani bari buradan bir şey gelsin ya. seksen üç artı on fena bir paket değil. Hadi bakalım. Ben nedense çok umutluyum bu paketten. Yani umarım güzel bir şey gelir. Bastım. Hadi bakalım ne geliyor. Walkout. Ya. Abi hayır. Hayır. Şampiyonlar Ligi olmamalı ama. Oo, şaka yapıyorsun. Şaka mı? Bu şaka mı? Bunun arkası falan oluyor mu ya? Abi bir Di Maria falan dedim hani belki buradan gelenlerle yaparız ama çok kötü. Çok kötü geldi. Vallahi çok kötü geldi. Neyse yani gönderelim. Evet, şimdi bunu açalım. Ben basacağım direkt, zaten gideceğim, bakmayacağım. Ee, sonra R ikiye basıp kulübe göndereceğim. Zaten kulübe gönderemezsem anlayalım ki Dalglish gelmiştir. İnşallah öyle bir şey olmaz. Bastım. Hadi bakalım. Ben gittim. Evet tamam. Şey oldu. Oyuncuyu gönderdik. Dalglish değil. Çok güzel. Dalglish olmaması bayağı iyi şu anda. Şu promosyon paketlerine de bir bakalım. Jumbo Nadir oyuncu paketi var. Bakalım ne geliyor. Walkout yine yok ya bundan. Gerçekten ben ön izleme geldiğinden beri walkout alamadım. Kim bu? Ha şey, Bonucci seksen beş. Evet, şimdi geldik Zurna'nın zırt dediği yere. Şuradan transfer listesine girelim. Sakin. Ee, transfer listesine oyuncu ekle. Ligi bir kere ikon yapalım. Tamam. Ee, şimdi ülke ve bölge. Neyle başlıyoruz? Ukrayna. Shevchenko. Hayır. Lütfen. Lütfen Shevchenko. Lütfen.
Tamam, çok iyi. Bu geçti. Şimdi e, ne var? Romanya ve Rusya. Romanya, Rusya. Romanya'da Hacı. Öyle bir şey sakın. Sakın yani. Romanya. Tamam. Hacı da yok. Rusya'ya bakalım. Rusya'da Yaşim var. Rusya olmaz. Vallahi olmaz. Tamam. O da gitti. E, Meksika, Macaristan. Meksika, Hugo Sanchez. Asla. Asla. Öyle bir şey yok. Oh, çok geç geldi. Macaristan'da kim? Şey, A, Puskas. Bak o olabilir. Macaristan olabilir. O da yok. Tamam. E, Kamerun. Kamerun. Kamerun'a bakmamız lazım. Eto olur. Eto yok. İskoçya, Douglas zaten yoktu ama yine de bir bakalım. Ne olur ne olmaz. Tamam, Douglas zaten bizde. Ee, Galler abi lütfen. Rush ve Ga şey var. E, Giggs var. Lütfen. Lütfen bak bu Galler çok kritik. Vallahi çok kritik Galler. Lütfen. Oh, çok rahatladım. İnanılmaz. Bak burada inanılmaz rahatladım. Finlandiya. Finlandiya fil dişi. Finlandiya'da şey var. Litmanen. Lütfen. Lütfen. Oh. Fil dişi. Drogba yani istemeyiz ama güzel. Finlandiya da gitti. Fil dişi de gitti. Danimarka abi abi. Abi. Lütfen. Lütfen. Tamam. Çek Cumhuriyeti. Şey var. E, Çeh ve Nedved. Hayır. Oh. Ve Bulgaristan kaldı. Ondan sonra şeyler kalıyor. En iyi ülkeler kalıyor. Bulgaristan. Lütfen Stoichkov. Basamadım. Bulgaristan. Acayip heyecanlandım. Tamam. Ana ülkelere kaldık. Ana ülkelere kaldık. Buradan bir ikonumuz var. Şimdi. Oh, neyle başlayalım? İtalya ile başlayalım. İtalya ile başlayalım. Lütfen. Tamam. İspanya. Butra falan hayır abi. Bu, lütfen. Torres bak, Torres olur. Torres olur. Oh tamam, bu da gitti. Hierro falan vardı burada da. Şimdi ne kaldı? Portekiz, Hollanda, Almanya, Fransa, İngiltere. İngiltere'yi de bir geçelim mi ya? Hadi. Hadi. Uh, iyi, iyi, iyi. Tamam, tamam. İyi gidiyoruz. Vallahi iyi gidiyoruz. Bak İspanya gitti, İtalya gitti, İngiltere gitti. Almanya. Ay, Almanya'yı unuttuk. Gitti, tamam. Bu da gitti. Arjantin, Brezilya, Fransa, Hollanda, Portekiz. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Portekiz'i mi yapalım bir? Portekiz'i bir yapalım. Gerçi Hollanda'da da Van Basten falan var. Portekiz. Hadi. Portekiz de gitti.
Hollanda. Cruyff mu? Cruyff mu? Lan bu da gitti. Ne kaldı? Abi? Fransa, Brezilya, Arjantin. Hadi buyur. Hadi buyur. Fransa. Hadi. Ben bir daha bakmak istiyorum. Ya Desailly fena değil bu arada. Gerçekten fena değil. Bir defans orada ihtiyacımızı görür. Yani iyi bir defans. Sevdiğim bir defans ama yani hoş olmadı ya. Çok da yaklaşmıştık biliyor musunuz? Vallahi çok yaklaşmıştık. Orta yüksek bir seksen beş. Yani fizik olarak inanılmaz. Reaksiyon, soğukkanlılık müthiş. Kısa pas, uzun pas. Yani o T O T S kartlarının artık tabii biraz aşağısında kalıyor ama Desailly gerçekten e, oyun içinde bence iyi ya. Oyun içinde iyi. Yani çözemedim. Nasıl <laughs> olduğunu gerçekten çözemedim ama fiyatı fiyatı nasıl bunun? Fiyat karşılaştırması yapamıyor muyuz biz bunu? Bunu bir kadroya alalım. Yani Zagadou yerine girer. Zagadou yerine girer. Kimya olayını da bilmiyorum çözer mi çözmez mi? Abi niye defans ya? Niye defans? Ya Cantona gelsin. Para yetmiyor abi artık. dört yüz k yani. Hoş olmadı ya. Çok çok iyi gelmiştik. Vallahi çok iyi gelmiştik. Para etmiyor ki. Yani ama Zagadou yerine bilmiyorum ki Zagadou yerine de oynar mı oynamaz mı? Zagadou da baksana yani pasları falan şey, şeyi driblingi çok daha iyi Zagadou. Yani bu kart Zagadou, yani Zagadou bu karttan daha iyi. Öyle söyleyeyim. İkisi de doksan iki ama tabii bunun ikon şeyi var. Defansı, fiziği, hızı, driblingi çok çok daha iyi. Yani Zagadou aslında beğenilmiyor ama gördüğünüz gibi Desailly'den iyi bir kart. Bir sekiz kontentini bekleyelim. Bakalım ne gelecek. Ondan sonra kapatırız. Evet, saat sekiz oldu. Bakalım var mı bir şeyler? Neler gelmiş? Büyük karşılaşmalar gelecekti zaten. O gelmiştir. Herhangi bir şey göremedim gibi. Bunlar zaten var. yirmi üç saati kaldı. Bu da vardı. Üçlü yükseltme de var. Evet. Yazın yıldızları ikinci takım oyuncusu. Bunu da bir yapsak mı hemen ya? Başka bir şey yok zaten. Bir bakalım ne istiyor. Bunu da bir yapabiliriz aslında. seksen altı rating istiyor. Benim oyuncum Var mı? Veremem. Kesi'yi verebilirim belki. Bir deneyelim bakalım. Belki yapabiliriz. Kesi'yi verelim ya. Kesilik zaten çok bir şey yok gibi. Ee, Carvalho ver. Bunu ver. Renato'yu da verebiliriz artık yani. Duruyor. Boşu boşuna duruyor orada. Pek bir oyuna da girmiyor. Şöyle oluyorsa direkt açalım. Bence oluyordur ya. Aynen seksen altı oldu bile zaten. Hatta düşürelim mi? Yok, düş, düşmüyor. Ee, seksen beş yerine oluyor. seksen beş yerine oluyor. seksen üç bir tane daha yok. Tamam. Herhalde en şeyi böyle. Bir seksen dört deneyelim. Vallahi kulüpte hiçbir şey kalmadı. seksen dört de yokmuş zaten. Hep seksen üç var. Bunları kimya için kullanırız. Böyle zaten hemen şey olacak ya. Kesiyi buraya çektik mi zaten otuz kimya oldu bile. Böyle seksen dört yok mu hiç? Var. Tamam, bir tane kurtardık. Hatta Aranguiz'i verelim. Coutinho S B C'de işe yarar. Başka verebileceğimiz kötü bir seksen üç yok. Tamam. Bu, bunu veriyoruz. Çünkü ikinci takımı yapacaktım. Ver abi ver. Renato da gitti. Zaten orta sahamız De Jong, Verratti yani. Daha iyisi yok herhalde. İkondan yüzümüz gülmedi. seksen üç artı ondan gülmedi. Bakalım yazın yıldızları ikinci takımdan bir yazın yıldızları oyuncusu. Bastık. Hadi bakalım ne geliyor. Brezilya verir misin? Hadi. Abi ya bendeki ya bak bendeki Sommer'i veremezsin sen bana ya. Vallahi veremezsin ya. Ya lanet olsun. Kullanacak yer de yok ki şimdi. Nereye kullanayım ben? Ya bu kadar saçma bir oyun olamaz ya. Nasıl yani, orada kaç tane oyuncu var kardeşim? Nasıl bu denk gelebiliyor? Nasıl bendeki denk gelebiliyor ya? Ne yapayım şimdi ben bunu? Basacak bir şey de yok ki. Ben nereye basayım bunu? Neyse, kalacak o yani, yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.